Of. Sıcak olmaya başladı. Tamam.
300 bin dönüm arazimizin 100 bin dönüm civarında çeltik ekimi yapılıyor. Şu anda çoğunluğu ekildi bugün itibariyle. Bunların ekimi %50'ye yakın oldu drone ekim. Bir kısmı traktör ekim, el ekimi, serpme ekimi çok azaldı. Genelde ekimler bu şekilde olmaya başladı. İnşallah hayırlı olur. İnşallah verim güzel alırız. İnşallah fiyatlar iyi olur.